Merhaba arkadaşlar. Kurskolik kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle on birinci sınıf kimya kazanım kavrama testlerinden on yedincisini çözeceğiz. Konumuz kimyasal denge. Hazırsak başlayabiliriz. Birinci soru. Bronsted-Lowry asit-baz tanımına göre aralarında bir proton fark olan asit-baz çiftine konjüge asit-baz çifti denir. Örneğin arkadaşlar H A asidinin konjüge bazı bir proton fark olacağı için A iyonudur. Bunlar arasında bir tane hidrojen farkı olduğu için bunlara konjüge asit baz çifti denir. Peki hangisi asit hangisi bazdır? Konjüge asit baz çiftlerinde hidrojen iyonu veren asittir. Hidrojen iyonu alan, yani bir diğer adı proton ismini veriyoruz buna. Proton iyon, proton veren asit, proton alan bazdır arkadaşlar. Şimdi bakalım. H I bir tane proton vermiş, I'ya dönüşmüş. O zaman buna ne diyeceğim? Asit. Peki bu asitimin konjüge bazı kim oluyor? İyot. Baz. Asit bir, baz bir olarak ifade ediyorum. H iki O, H I'nın verdiği bir tane protonu almış. O zaman ne olarak davranmış burada? Baz olarak davranmış. Baz iki. Bunun konjüge asiti kimdir? H üç O artı iyonu. Asit iki. Tepkimesi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? H I asit gibi davranır çünkü bir proton vermiştir. Doğru. Tepkimedeki H iki O asit gibi davranır. Hayır, buradaki H iki O arkadaşlar baz olarak davranır çünkü bir proton almıştır. Tepkimede iyot baz gibi davranır. Verilen protonu alacağı için evet baz, konjüge asit baz çiftimizde. Tepkimede H üç O asit gibi davranır. Evet, burada asit. Tepkime asit baz tepkimesidir. Bu da doğru diyoruz. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. İki tane tepkime verilmiş. bir ve iki numaralı tepkimelerle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Birinci tepkimede H iki O asit gibi davranır. Bakalım. N H üç, N H dörde dönüşmek için ne yapmış? Bir tane proton almış. O zaman buna ne diyorum? Baz diyorum. Baz bir. Bu bazın konjüge asiti N H dörttür. Asit bir. Aralarında bir tane proton farkı olduğu için. N H üçün alacağı hidrojen iyonunu kim verdi? H iki O verdi. O zaman asit olarak davranmıştır burada. Asit bir. Bunun konj-, pardon asit iki. Bunun konjüge bazı da O H iyonudur. Çünkü H iki O'da Baz iki diyelim. H iki O ile O H iyonu arasında ne var? Bir tane hidrojen farkı var. Bu hidrojeni vereceği için asittir. Bu da onu alacağı için bazdır arkadaşlar. Konjüge asit baz çiftidir. Bir doğru. iki. Tepkimede H, ikinci tepkimede H iki O baz gibi davranır. Bunu da bulalım. H C N, C N'ye benzemek için ne yapmış? Bir tane hidrojen iyonunu vermiş. Buna asit denir. Hidrojen iyonu verenler asittir. Bu onun konjüge bazıdır. Aralarında çünkü bir tane hidrojen farkı var. Peki burada verilen hidrojen iyonunu kim aldı? H iki O. O zaman buradaki suyumuz baz olarak davrandı. Baz iki. Bunun konjüge asiti kimdir? H üç O. Asit iki. Bakın H iki O ile H üç O artı arasında da bir tane hidrojen farkı var. ikiye üç. Ama buradaki H iki O hidrojen alarak baz olarak davrandı. Buradaki asit olarak davrandı. İkincisi de nedir? Doğru oldu. O H iyonu ile H üç O artı iyonu konjüge baz değildir. Çünkü aralarında bir tane hidrojen farkı yok. Bakın arkadaşlar, H iki O burada asit, burada baz olarak davrandı. Bir tepkimede asit, bir tepkimede baz olarak davranıyorsa su o zaman ne özellik göstermiştir? Amfoter özellik göstermiştir. Cevabımız nedir? bir ve iki C şıkkı. Üçüncü sorumuz, tepkimelerinde amfoter özellik gösteren madde aşağıdakilerden hangisidir? Bakıyorum tanımım. Bazı tepkimelerde asit, bazı tepkimelerde baz olarak davranan maddelere amfoter madde denir. Bir önceki sorumuzdaki amfoter maddemiz kimdi? Suydu. Bu sorumuza bakıyoruz. Hangisi amfotermiş? H iki C O üç, H C O üçe dönüşmek için bir tane proton vermiş. O zaman buna ne derim? Asit. Asit bir. Buna baz derim arkadaşlar. Konjüge bazı. Peki burada verilen protonu kim aldı? H iki O. O zaman baz iki. Bunun konjüge asiti kim? H üç O. Asit iki. Geliyorum alttaki tepkimeye. H C O üç buradan buna dönüşmek için, karbonat iyonuna dönüşmek için bir tane hidrojenini vermeli. Ne olarak davranır? Asit olarak davranır. Asit bir. Peki bu verilen hidrojen iyonunu kim alacak? Su. O zaman yine burada suyumuz ne olarak davranmış? Baz. Bazın konjüge asiti kim? H üç O artı asit ikidir diyoruz. Bu tepkimelerin birisinde baz olarak davranıp diğerinde asit olarak davranan maddemiz A şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. Dördüncü sorumuz, aşağıda verilen konjüge eşlenik asit baz çiftlerinden hangisi yanlıştır? Konjüge asit H C N, C N'ye dönüşmek için ne yapmış olması lazım? Bir tane hidrojen iyonu vermeli.
O zaman nedir bu? Bu asittir, bu da bazdır. Doğru. H N O iki buna dönüşmek için yine bir hidrojen iyonu vermeli. Bu asittir, hidrojen iyonunu veren konjüge bazı da diğeridir. Aralarında hidrojen kadar fark var. N H dört, dört hidrojen, üç hidrojen vermiş. O zaman bu da konjüge asit bazdır. H üç P O dört, H iki olmuş bakın üçten iki. Bu da konjüge asit bazdır. Asittir, bazdır. H C O üç ile H iki O arasında da bir tane hidrojen farkı var. Ama buradan buna dönüşmek için ne yapmış? Hidrojen almış. O zaman hidrojen alan ne oluyordu? Baz oluyordu. Diğeri onun asiti oluyordu. Demek ki bunlar konjüge asit baz çifti, evet, ama H C O üç burada asit olarak değil baz olarak davranmıştır. Cevabımız E şıkkı. Beşinci soru. Saf su ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi burada biraz bilgi istiyor. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta arkadaşlar, yirmi beş santigrat derece sıcaklık standart şartlar demektir. Bu şartlarda saf su için K su değeri yani K sabiti eşittir on üzeri eksi on dörttür. K su değeri on üzeri eksi on dört olduğu gibi H hidrojen iyonuyla O H iyonu çarpımı da K suya eşittir. O da on üzeri eksi on dört değerine eşittir. Aynı zamanda hidrojen iyonuyla O H iyonu değerleri, derişimleri birbirine eşit olduğu için buradan derişimleri de ne olarak buluyorduk? on üzeri eksi yedi. Peki standart şartlarda yani oda koşullarında pH değeri P O H'a da eşitti. Bu değer de yediye eşit miydi? Evet. Şimdi soruma geliyorum. Evet, K su değeri on üzeri eksi on dörttür. pH P O H'a eşittir ve yedidir. İyonlaşma denklemi de şuradaki H üç O artı neye eşitti aslında? H artı iyonunu ifade ediyordu. İkisi de aynı anlama geliyordu. Bu da doğrudur. Cevabım Edirne. Şimdi şunu hatırlatmak istiyorum. K değerleri için sıcaklık değeri önemlidir. Eğer buradaki derecem yirmi beş santigrat derece olmasaydı pH P O H'a eşit ve yedi ifadesini ya da K su eşittir on üzeri eksi on dört ifadesini kullanamayacaktım. Çünkü H iki O'nun iyonlaşması ısı alan yani endotermik bir tepkime olduğu için sıcaklık değiştiğinde K değeri değişir. Sıcaklık artarsa K değeri artar, sıcaklık azalırsa K değeri azalır diyoruz. Cevabımız beşinci soru için de E şıkkı. Altıncı soru.
Standart koşullarda yani yirmi beş santigrat derecede bir çözeltideki O H iyonlarının molaritesi on üzeri eksi dokuz olduğuna göre arkadaşlar K değerim, K su değerim on üzeri eksi on dörttü. O H iyon değeri on üzeri eksi dokuz ise ikisinin çarpımı H artı çarpı O H eşittir on üzeri eksi on dörttü. Demek ki buradan H artı değerini ben ne yapabilirim? Bulabilirim. on üzeri eksi beş olarak. Bu çözeltinin pH değeri nedir diyor soruyor. pH eşittir eksi logaritma H artı iyon derişimi. O zaman pH eşittir eksi logaritma on üzeri eksi beş olduğuna göre eksi beş başa gelip eksiyle çarpılırsa pH eşittir beştir. pH ne demek? Asidin gücü demektir. Hidrojenin gücü demektir. pH değerim beştir. Cevabım B şıkkı. Burada şunu da hatırlatalım. yirmi beş santigrat derecede pH artı P O H değeri eşittir on dörttür arkadaşlar. pH'ı eksi logaritma H artı olarak buluyorum. Aynı şekilde P O H'ı da eksi logaritma O H eksi iyonlarının derişimi şeklinde bulup hesaplama yapabilirim arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Yedinci soru. Bronsted-Lowry asit baz tanımına göre tepkimesiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Şimdi bu tepkimeyi bir inceleyelim. N H üç, N H üç, N H dörde dönüşürken ne yapması lazım? Bir tane hidrojen alması lazım. Hidrojen aldığı için buna ne diyeceğim? Baz. Bunun eşleniği kim? Asit. Aynı şekilde H iki O da O H'a dönüşmek için ne yapması lazım? Bakın bir tane hidrojen vermeli. O zaman bu asittir. Bu da bazdır. Birbirlerinin konjüge asit bazlarıdır bunlar. Aralarında ne var? Hidrojen farkı var. Bir tane hidrojen farkı varsa, yani bir proton farkı olan asit bazlara ne denir? Konjüge asit baz çifti denir. Şimdi gelelim şıklarımıza. O H ile H iki O bileşiğinin konjüge asididir. O H, H iki O bileşiğinin konjüge bazıdır. Çünkü H iki O'ya dönüşmesi için bir hidrojen almalıdır. N H üç bazdır. H iki O N H üçe karşı asit olarak davranır. Bakın baz ve asit olarak davrandı. Tepkimede H iki O N H üçe bir proton vermiştir. Evet, buradan alınan proton buraya verilmiştir. Ya da şöyle gösterelim. Bir protonu buna verdiği için asit olarak davrandı diyoruz. İkisi birbirinin konjüge asit baz çiftidir diyoruz. yedinin cevabı A şıkkı.
Sekizinci sorumuz. Saf suyun farklı sıcaklıklardaki iyonlaşma sabiti K su değeri tabloda verilmiştir. İnceliyorum. sıfır derecede on üzeri eksi beş, on derecede üç çarpı on üzeri eksi beş, yirmi beş derecede on üzeri eksi on dört. Bakın sıcaklık arttıkça ne yapmış? K su değeri artmış. Sıcaklıkla birlikte K su değeri arttığı için demek ki H iki O'nun iyonlarına ayrışması H artı O H eksi şeklinde endotermik bir olaydır. Eğer sıcaklık arttıkça K sabiti artıyorsa tepkime endotermiktir. Isı alan bir olaydır. Bir diğeri on derecede saf su için pH değeri yedidir. Şimdi arkadaşlar e, hesaplama yapabiliriz. on derecede H artı çarpı O H eksi değeri neye eşit bu sefer? on derece için üç çarpı on üzeri eksi on beşe eşit. üç çarpı on üzeri eksi on beş. Buradan iyonların derişimleri birbirine eşit olacağı için H artı derişimi eşittir O H eksiye. Bu değer de yaklaşık olarak, bakın tam değil ama ikisinin karekökünü alması zor olacağı için şuraya küp üç yazabilirim. on üzeri eksi on beşin de karekökü eksi yedi buçuktur. Bu durumda ne oldu? pH'ı pH'ını hesaplarsam eğer küp kök üçü hesaplamıyorum. Yaklaşık olarak yedi buçuk değerini bulmuş olurum. Bu da yediden büyük çıkar. Yanlış. kırk derece saf su için, bakın burada verilmeyen bir sıcaklık, kırk dereceden bahsediyor. kırk derecede saf su için H artı iyon derişimi on üzeri eksi yedidir. Şimdi arkadaşlar on derece için H artı iyonlarını bulduk. Eksi on üzeri yedi buçuk. on üzeri eksi yedi buçuk olarak bulduk. Bizim sıcaklığımız yirmi beş dereceyken H artı iyonlarının derişimi kaçtı? on üzeri eksi yedi. Bakın sıcaklık arttıkça hidrojen iyonları derişimi ne yaptı? Arttı. Çünkü K su değerim artıyor. Bu durumda o zaman sıcaklık kırk olduğunda da bu değerden daha büyük bir değer olacaktır. Buna da doğru diyoruz. Cevabımız bir ve üç, D şıkkı. Dokuzuncu soru. Standart koşullarda H artı iyon derişimi iki çarpı on üzeri eksi beş olan bir sulu çözeltideki O H iyon derişimi kaç molardır? Standart şartlar dediği neresi? yirmi beş santigrat derecede. K su eşittir H artı çarpı O H eksi.
Yine aynı şekilde diyoruz ki K su değeri yirmi beş santigrat derecede on üzeri eksi on dörde eşittir. Buradaki hidrojen iyonları iki çarpı on üzeri eksi beş ise O H iyon derişimi nedir? Hesaplayalım. O H eşittir bir bölü iki sıfır nokta beş, on üzeri eksi dörtten eksi beşi çıkardım. on üzeri eksi dokuz kaldı. Ya da aynı şekilde beş çarpı on üzeri eksi on olarak bulunur diyoruz. Cevabımız nedir? C şıkkı. Şunu hatırlatalım burada. Bu soruda arkadaşlar hidrojen iyonlarının derişimi O H iyonlarının derişiminden fazla çıktığı için eğer sorarsa bize hidrojenler fazlaysa eğer nedir? Bu asittir derim. Eğer O H'lar fazla olsaydı ne diyecektik? Baz çözeltisi diyecektik arkadaşlar. onuncu sorumuz. Sülfürik asidin mol sayısını vermiş. Ne kadar? bir, iki, üç, dört. iki çarpı on üzeri eksi dört kadar. iki çarpı on üzeri eksi dört mol. İşlem kolay olsun diye buna çevirdim. Çözünerek dört yüz mililitre çözelti hazırlanıyor. kırk mililitre affedersiniz. Hacim kırk mililitre ise litreye çevirmek için ne yapmam lazım? bine bölmeliyim. Yani hacim kaç litre olur? dört çarpı on üzeri eksi iki litre olur. Molaritesini bulabilir miyim peki? Molaritesi eşittir mol sayısı bölü hacim. Molarite eşittir iki çarpı on üzeri eksi dört bölü dört çarpı on üzeri eksi iki. Molarite arkadaşlar sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi iki mol bölü litre çıkar. Sülfürik asit kuvvetli bir asit olduğu için suda yüzde yüz iyonlarına ayrışır. Tek yönlü okla gösterilir. İki tane hidrojen artı sülfat iyonunu verir. Eğer sülfürik asitin derişimi sıfır nokta beş çarpı on üzeri eksi iki mol bölü litre ise buradaki hidrojen iyonları derişimi de onun iki katıdır. bir çarpı on üzeri eksi iki mol bölü litredir. P H değeri hesaplayacağım için sülfat lazım değil. O zaman P H eşittir eksi logaritma H artı iyon derişimi dediğime göre P H eşittir eksi logaritma on üzeri eksi iki iyonlarımın derişimi P H eşittir ne olur? iki olur. Cevabımız C şıkkı.
on birinci sorumuz. Standart koşullardaki yani yirmi beş santigrat derece bir atmosfer basınç sulu çözeltiler ile ilgili verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi standart şartlarımızdaki sulu çözeltileri hatırlayalım asit bazlar için. K su değerim vardı. K su eşitti on üzeri eksi on dört. H artı iyonları eğer O H eksilere eşitse, eşitse eğer iyon derişimleri, bu derişim eşitti on üzeri eksi yediye. Eğer H artılar O H'lardan büyükse, yani H artılar on üzeri eksi yediden büyükse neydi çözeltimiz? Asit. Eğer küçükse H artı iyonları derişimi on üzeri eksi yedi yani O H eksiden küçükse o zaman ne olacak? Baz. Aynı zamanda pH eşit P O H'a, o da eşit yediye ise nötr. Eğer pH yediden küçükse P O H yediden büyükse asit, pH yediden büyük, P O H da yediden küçükse bazdır arkadaşlar. Gelelim sorumuza şimdi. Hangisi yanlıştır diye soruyor bize. pH yedi küçük yedi ise ortam asidiktir. Doğru. P O H pH'tan büyük ise ortam baziktir. Bakıyorum bazik ortamda P O H yediden küçük, pH yediden büyük. Yani P O H küçüktür pH'tan. O zaman bu yanlış oluyor. Asidik ortamda ise P O H büyüktür pH'tan. O H iyonları derişimi H artıdan büyükse ortam baziktir. P O H küçük yedi ise ortam baziktir. H artı on üzeri eksi altı ise yani H artı büyük on üzeri eksi yediden ise ortam asidiktir. Bu da doğru, cevabımız B şıkkı. Gelelim sonuncu sorumuza, on ikinci soru. yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta sulu çözeltilerle ilgili hangileri doğrudur? Bir önceki soruyla birbirine bağlantılı. P O H eşittir sıfır ise arkadaşlar pH artı P O H değeri neydi? P O H artı pH değeri eşitti on dört. O zaman P O H sıfır ise pH nedir? on dörttür. pH'i yediden büyük olan çözeltiden nedir? Baziktir. O zaman bir ne oluyor? Yanlış.
O H iyonları on üzeri eksi on molar ise, yani O H iyonları on üzeri eksi on ise çarpımı on üzeri eksi on çarpı H artı iyonu neye eşit olacak? on üzeri eksi on dörde eşit olacak. H artı iyon derişimini buradan on dörtten on üzeri eksi dört buluruz. pH'ı da arkadaşlar eksi logaritmadan dört olarak buluruz. O zaman doğru çıkıyor. H artı iyonları on üzeri eksi on sa o zaman H artı çarpı O H eksi neye eşitti? on üzeri eksi on dörde eşitti. H artılar on üzeri eksi on ise eğer sulu çözeltilerde O H iyon derişimi nedir? Eşittir on üzeri eksi on dörtten. O H iyon derişimi o zaman ne çıkıyor arkadaşlar? on üzeri eksi dört molar çıkıyor. Bu da doğrudur. Cevabımız iki ve üç. Evet, bu soruyla da testimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki derste görüşmek üzere.